Kavurma yok mu Rize kavurması? Kaç para kilosu?
İki tane çay alır mısın?
O da peynirli de ha.
75 lira, 80 lira.
Ya yok.
Kahve gidiyor,
Eyvallah, kolay gelsin.
Bir yerde var.
Evet, Gazi Paşa'ya doğru ilerliyoruz. Gazi Paşa. Bu hangi Gazi Paşa acaba? Bir sürü paşa var. Birçoğu da gazidir herhalde ama. Bu bahsettikleri Gazi Paşa hangisi? Buna bakmak lazım arkadaşlar. Bilen varsa söylesin. Zonguldak'taki Gazi Paşa Çarşısı hangi paşa? Nerede gazi olmuş? Evet. Fevkani Köprümüzün altındaki alt geçitten geçerekten Gazi Paşa'ya doğru ilerliyoruz. Oo. Evet. Meşhur balıkçılarımız. Meşhur mu acaba? Çok meşhur. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Sağ ol, nasılsın?
Eyvallah. Şimdi evet, Gazi Paşa'dayız. Bir tane Turkcell. Reklam mı oldu ama? Dıtsel. Bulayım da faturamı ödeyeyim bari. Bakınız bu da belediye işçilerinin süpürgesi. Ama nasıl süpürge? Bakın kendileri bunu imal etmişler. Bunu topluyorlar ve daha güzel süpürüyor yeri. Evet. Turkcell. Aa, yine reklam oldu. Dıtsel diyecektim ya. Dıtsel. İşte Gazi Paşa'dayız. <laughs> Zonguldak'ın kalbinin attığı yer. Ay anasına. Gördüğünüz gibi çok renkli bakın. Sokak sanatçımız bile var. Bak. Bak. Mükemmel. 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 Dıtsel bulmamız lazım. Şurada bir Dıtsel. Dıtsel, Dıtsel, Dıtsel. Reklam yok. Pak mercan mı?
İnsanlar dolaşıyorlar. Evet. Dıtsel'e gelelim. Faturamızı ödeyelim. Son günmüş bugün. Dıtsel. Dıtsel. Fatura ödeyecektim ben.
İşte eğitmen hazırlasın.
534 967 13
534 967 13 29.
Doğrudur.
Müşteri geliyor.
164 40. 160. Şöyle vereyim.
Nakit ödeyeceksiniz.
Yok, kredi kartıyla.
Abi 50 kuruş borcumuz oldu sana, tamam mı? Bozamıyorum.
Tamam. Hatırlarsın numaranı. Kolay gelsin. Evet. 50 kuruş alacağımız var Dıtsel'den. Ona göre. Unutma. Tarihe not düş. Evet, Gazi Paşa Caddesi'nde dolanmaya devam ediyoruz. İnsanlar caddede. Ondan sonra uzunlamasına bir cadde böyle boylu boyunca. Oradan doğru öyle gidiyorsun, böyle dönüyorsun. Bu tarafa doğru. Yani.
Lan mı?
Lan mı? Lan deme lan. Babam kızıyor. Burası da arka cadde. Yani o caddenin paralelinde tekrar geri dönüyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.